Eldorina linçi hakkında saçma ya arkadaşlar. Yani bu duyar faşizmini bırakmamız lazım genel olarak, ülke olarak. Yani kız yayını kapatmak zorunda değil. İsteyen istediği yayını da yapabilir. Kimisi, herkesin coping mekanizması farklıdır. Umrunda olmak zorunda da değil bu arada. Onu da söylemek lazım yani en nihayetinde.
Hayatı değerli yapan
Ee, umrunda olmak zorunda da değil. Ama Eldorina'nın meseleyi uzatıp falan yapması da hoş olmamış. Yani ona da gerek yok gibi geldi bana.
İyi ki varsın.
Ama yani insanlara şeyi gördüm yani, böyle gidip işte gidiyor yayınlıyor açık kapatsana lan. E amcık sen niye kicktesin? Sen niye kicktesin baba? Yani o ben de geldim, gelir gelmez Kick'te kimin yayını var diye açtım. Girdim LoL oynadım, C S oynadım. Ne yapayım yani? O, oturup tavana bakmaktan başka ne yapayım? Hani LoL oynadım, C S oynadım da onu da böyle hellelelelele diye oynamadım ki yani. Böyle bir suratla oynadım ama gamer'ım yani, kafamı başka ne türlü dağıtabilirim ki yani, ne yapmam lazım? Hayat bir şekilde, ben ilk Ferit'ten öğrendim de zaten, ben öğrendim de Ferit Ferit bayağı paketti ya. Bayağı kötü durumdaydı. Öyle işte. Evet, daha fazla bu konuyu da açıkçası konuşmak istemiyorum. Yani biraz bu muhabbetin de böyle ne bileyim sündürülmesi gerektiğini de düşünmüyorum açıkçası. Ee, ne yani yirmi altı yaşında bir çocuktu yani.
S.
O kadar. Cenazede herkes var mıydı? Ben yakın mıydım? Yok, ben o kadar yakın değildim. Yok. Ben o kadar yakın değildim. Son mesajlaşmamıza baktım. Siktirtme belanı ast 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 yazmışım. O da ast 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 yazmış. <laughs> Jrokez, Jrokez'ta son mesajlaşmamız. <laughs> Ya yakın değildik, komşu gibi. Yo, o da yanlış ya. Komşudan daha öteydik elbette ya. Elbette daha öteydik komşudan. Komşu, komşu ne amına koyayım.
Tuğkan geldi ama görüşmedik. Yani ben orada dur bir Tuğkan'la görüşeyim şeyinde değildim yani. Uzaktan bir gördüm. Ama oradaki çoğu insanla selamlaştık. Bana gelip başın sağ olsun diyen birine eyvallah teşekkür ederim senin de dedim. Şeymiş o. Elanur Bela'ymış. Sonra anladım <laughs> falan böyle. Çünkü yani herkes gözlükler falan mahvolmuş modda yani. Onu sonra anladım mesela. Abi orada aa dur Tuğkan gelmiş Tuğkan'la konuşayım değil de işte biz biraz daha erken gittiğimiz için orada işte, işte H-Talks falan başından itibaren oradaydı. İşte ne bileyim herkes vardı ya. Herkes vardı yani. Anlos'tu görmedim. Ya ben H-Talks'a gördüm. İlk gittiğimde orada işte gördüm sarıldım ama ben zaten orada kopuk ağlıyordum yani. Ne konuşacaksın ki? E kanka senin de işler nasıl mı diyeceksin? Ne, ne konuşacaksın yani? Dayı yoktu.
Jrokez çok iyi bir insandı.
Dayı kırk derece ateşle yatıyor hala şu an.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Dayı çok hasta. Eray pişman gözüküyordu. Ya Eray Eray'lık bir şey yok da. Ee, Eray işte gitme dediydim. Keşke Ankara'ya gitmeseydin modunda. Müzisyenin babası o tam şey modundaydı. Keşke bu işlere hiç girmeseydi. Ya bu işlerden dolayı ölmedi de işte kelebek etkisi ya sonuçta. Kaderine dokunmuş oluyorsun bir insanın. E o zaman ben de ağlayayım, tost yayınıma gelmeseydi ne bileyim. Ne bileyim. Ne iş işte yayıncı falan oldu ya. Soruşturma devam ediyor mu? Herhalde ediyor, açıklama olmadıysa.
Eray çok inanmış. Fotoğrafa huzursuz şekilde tabuta bakıyordu. Arkadaşlar onlar anlık anlık bir fotoğrafla değerlendiremezsiniz. Yani herkes çok kötü durumdaydı. Kısacası bu yani. Yani ama hayat devam edecek. En yakını Kemal miydi? Eray'dı galiba ya. Öyle. Yok, parasal bir sorun değil ya. Parayla ilgili bir sıkıntısı bir şey yoktu. Arkadaşlar siz teori craft yapmayı siktir edin. Boş verin. Gerekli açıklamayı yaparlar. Teori craft'ı salın abi. Bu magazinsel bir olay değil arkadaşlar. Birisi öldü yani. Bu hayattaki tek gerçek. Bakın ger- gerçekten her şey yalan ya. Yemin ediyorum size her şey yalan. Bindiğin araba, o bu şu ilişki, anne baba. Ya bir tane gerçek var bu hayatta, ölüm. Yani onun dışında her şey gerçekten yalan. Onun dışında her şeyi bir oyun gibi görebilirsiniz. Ama yani ölüm. Çünkü evet bu hayat kendisi bir oyun ama load save'i yok yani. Bitti. Öldün mü bitti abi. Tek bir save'imiz var. Budur yani. O save'i oynayacağız. Ee, Jrokez'un save'i bitti. Load'u yok. Bu kadar yani. Bunu bunu bilmeniz lazım.